Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Hop. Şimdi diyeceksiniz Minecraft ne ara çıktı? Ark'taydınız siz, dinozor, parasaur, bilmem ne. Arkadaşlar hatırlarsanız belki biz bir Ark veya e, yanlış hatırlamıyorsam Ark veya G T A videosunda demiştik ki hep aynı şeylerin gelmesini istemiyoruz ve bunu da sağlamayacağız. Şimdi hep aynı şeylerin gelmesini ben istemediğimi en baştan söylemiştim. Bunun için de dedim ki bugün de bir farklılık olsun. Minecraft çekelim dedim. Şimdi e, arkadaşlar bir biz bir e, nasıl diyeyim ben size, Minecraft ekibi kurduk. Bu ekiple artık her Minecraft videosu geldiğinde bol bol video gelecek bu ekiple. Egg Wars'ından Bed Wars'ına kadar, işte Herobrine Chamber'ından katil kimine, saklambacına birçok şey gelecek. Ee, ne? Shift'e, ben shift basıyordum. Neyse elim shift'ten kaydı herhalde. Lütfen bize destek olmak için gör ya şey nasıl diyeyim ben size, artık biz abonesinde falan da değiliz. Ya bir videoya like atıp bizi mutlu etseniz bize yeter. Veya bir videoyu işte bir, bir dakikasını izleseniz bile bu bizim için bir şey. Çünkü genelde işte nasıl diyeyim, bir sene falan önce görüntülenme üç, onu da açıp kapatıyor millet veya biz izliyoruz. Ya bu bizi biraz aslında böyle nasıl diyeyim, soğutuyor gibi bir şey. Ama biz aynı zamanda bir mizah sayfası da açtık bu arada arkadaşlar. Y- e, sadece Yiğit ve ben değiliz bunda. Bir arkadaşım da var. O da bizim Minecraft ekibinden. Onun da bir kanalı var bu arada. Hatta bizim e, bir sunucumuz var. O sunucunun bir kanalı var. O da o kanalın YouTuber'ı. Onun da isterseniz kanalın linkini atabilirim. Güzel Minecraft düello videoları çekiyor. O da. Aa, arkadaşlar niye böyle oluyor ya? Lag var büyük ihtimal. Çünkü benim elim habire shift'te basılı. Benim elim full shift'te. Bunu böyle bir. Şu an mesela shift basıyorum, arada sırada gidiyor. Allah Allah.
Bizimkiler yay falan almış ya. Ben buna ne yapacağım arkadaşlar? Bu diamondlara. Tabii ki de kendime basmayacağım. Onun yerine takıma basacağım. Ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım? Ha. Buradan ben bu arada sarıya rushlarım arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Rushlarım. Bunu çok rahat yaparım diye düşün. Oha. Evet evet arka... Bakın. seksen iki Paris, seksen üç sarı. Hop. Bak onu kendine basarsan seni döverim adam. Kendine basmayacak. <gasps> Ya. Buna video talihsizliği demek istiyorum. Neden mi? Çünkü ya abi gerçekten ben video dışında hiç böyle oynamıyorum. İlk defa bu kadar kötü oynuyorum. Neyse ilk videonun şey diyelim. Bıraktınız mı şuraya bir şey? Buraya. Hiçbir şey bırakmamışlar. Sağ ol, yedilik toplayayım da demir çekeyim bari. Ya Allah'a şükür. Eyvallah. Dur lan nasıl? Hmm. Kalıcıymış. Bu nasıl savaşıyor zaten. Bir on iki tane toplayalım o zaman. Şuraya gidelim abi. Diamond alalım. Diamond alıp geri dönelim. Şu an herkes kill, kill alması lazım abi. Kırıp kırmamak önemli değil. Çünkü zaten yatak şimdi kırıldı gibi bir şey yani. Aa, yirmi saniye bütün yataklar kırılacak. Bu herif ne yapıyor orada? Psikopat, psikopat herif. Ya yatağı kırılsa ne olur oğlum? Zaten şimdi kırılacak. Ha tamam, şey kırmış. Oyun kırmış. Galiba. Şu an eğer yatağı kırmaya çalıştıysa gerçekten büyük bir salaklık. Tamam. Şunları alalım. Ee, boş. Bir de Diamond'a ne veriyorsun abi? Diamond'a hiçbir şey yaptırmıyor mu?
Üf. Şu an şimdi bu base'de kasılacağız mecburi. Ama ben tabii ki de bir şuraya kaçamak atarım. Diamond çok önemli çünkü. Git bas bir şeyler. Okumuz olacaktı şunlardan bir tanesini. Tak. Allah. Hatta şöyle bir şey yapayım mı abi? Bak bak. Bak. Çok geç oldu. Orada fight var. Biraz diamond almamız lazım. Şöyle bir dört tane toplayayım diamond. Allah'ım burada ölmüştük ya. Ben orada boşluk yok zannettim. Hadi. Şu diamond'ı iki level. Hı. Tamam. Hop. Gel gel. Ağzının ortasına vurdum bir tane. Şu an yatakların kırılması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Biz eskiden Minecraft oynarken öyleydi. Bedwars'ta şeydin. on beş dakika içinde yatağını kırıyordu. Belki de değişmiştir. Ne bakıyorsun lan? Sinirimi bozdu, her yerde anladım. Hop. Millet gapple ya. Hmm, tamam. Dört elmas bir şey yok mu? Yok yok yok. Bunu al. Burada canımız daha fazla olsun. Şunlar buraya. Nasılsınız arkadaşlar? Ortaya fight'a gidelim mi ya? Bir gapple alıp ortaya fight'a gideceğim abi. Ama dur ilk şeyi bir güçlendirsek mi acaba? Şöyle koyayım şuralara.
Kaç tane? beş oldu. Çok güzel. Şimdi zümrüt level iki olacak da bence zümrüt almadım. Şu an bizim takım ya yeşil dışında her takımdan ölen bir daha doğamıyor abi. Biraz şunları inceleyelim. Ben buradan sarıya rushlasam. Hı? Ne olur? Yapayım mı öyle bir şey? Zaten mavi iki kişi kalmış. Hiç gerek yok abi. Ha, biz iki kişi kalmışız. Böyle bir riski alamayacağım. Bizimkini öldürüyorlar. Lan beni düşürecektin mal. Çabuk. Dur gelsinler. Hop birini düşürdüm. Hadi. Helal be. Süper maç. Al. Dur. Yine geliyorlar. Çabuk yol yap, çabuk yol yap. Çabuk çabuk çabuk. Adamsın, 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 çabuk. Hop. Süpersin be. Ee, acil. Şöyle. Sen deli ettiniz lan beni. Oha herif. Of. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu Bedwars bu kadar olsun. Önümüzdeki günlerde tabii ki de ya bir videoda iki tane Bedwars falan oynarız. Galiba şimdi de iki oldu. Neyse. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.